Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle hepimizin anlayabileceği TikTok videolarına bakacağız. Göreceğiniz TikTok'lar günlük hayatta çok başımıza gelen şeyler olacak. Dilerseniz lafı uzatmadan hızlıca videoya geçelim. Sizden çok ufak bir isteğim var. Beni Instagram'dan takip etmeniz. Orada bayağı aktifim. Beni takip ederseniz hiçbir şey kaçırmazsınız. Şu an izlediğiniz videoya da like'ınızı bırakıp güzel de bir yorum yazdıysanız ve ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak bana destek olduysanız serice videoya geçiyoruz. Geçen videoda da söyledim ya. Vallahi herkes bir kişi getirse yemin ediyorum 1 milyon oluruz. Bak oluruz. Evet, ilk videomuz her zaman yaşadığım bir şey. Ne zaman misafirliğe gitsem bunu yaşıyorum. Hangi havluya elimi sileceğim? Abi <laughs> yani bir sürü havlu var. Birisi belki duş havlusudur, ne bileyim. Birisi belki ayak havlusu olabilir. Birisi koltuk altı silme havlusu olabilir. Her şey olabilir. Siz misafirlikte hangi havluya elinizi siliyorsunuz?
Ben genelde üstüme siliyorum. Vallahi hiçbir şey silmiyorum.
Ya da eğer bornoz falan varsa bornozun boyun kısmına siliyorum. Çünkü oraya başka bir şey silmiyorlardır diye düşünüyorum. Yüzünü banyoda yıkamak. Tamam. Yani yüzümüzü değil komple bedenimizi yıkıyoruz zaten de, evet, yüzümüzü yıkamak banyoda güzel. Ay, lavaboda yıkamak gerçekten çok illet bir şey ya. Abi o buralardan böyle akıyor, aşağılara gidiyor. Buraların ıslanıyor, buraların ıslanıyor. Ne kadar kötü bir şey ya. Vallahi videosunu görünce bile sinirlendim. Sessiz bir ortamda uyumak vs sesli bir ortamda uyumak demiş. Abi ben sesli ortamda uyuyamam. Bu adam sessizde uyuyamıyor şu an. Bu çalıştığı zaman uyuyabiliyormuş. Ben bir ufak bir ses falan oldu mu ben uyuyamam ya. Yani bu video hiç beni yansıtmıyor ama muhtemelen aranızda böyleleri vardır. Siz hangi taraftasınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Seste uyuyan mı, sessizde uyuyan mı? Dediğim gibi çıt çıkarsa uyuyamam ben. Çişini yapmak istemiyorsun çünkü çok rahatsın ama çişin olduğu için uyuyamıyorsun. Bunu her gün yaşıyorsun <laughs> değil mi? Yaşıyorsan like at. Abi yaşamadığım bir gece yok ya. Gerçekten yani. Güzel güzel yatağa yatmışım, böyle pozisyonumu almışım. O ara çişim geliyor. Ya çişe gitmek istemiyorum. Rahatımı bozmak istemiyorum ama bu sefer de uyuyamıyorum. En son ne oluyor biliyor musunuz? Yarım saat geçiyor. Of lanet olsun deyip kalkıyorum. O yüzden çiş geldiği anda yapacaksın abi. Annen seni 15 dakika önce uyandırmıştır ama sen geri uyumuşsundur. <laughs> Abi bunu okula giderken çok yaşıyordum ya. Annem uyandırıyordu. Tamam tamam uyandım hani git git diyordum. Ondan sonra geri yatıyordum. Annemin geliş sesini duyduğum anda dikiliyordum havaya. Oh iyi ya bugün de ne giysek falan diye bakınıyordum. Bunu da yaşıyorsun değil mi? Bunu yapıyorsunuz. Ketçabı çalkalamayı unuttuğunda önce pis yağ su gibi bir şey gelir. Ondan sonra ketçabın kendisi gelir ya. Abi çok kötü bir durum ya. Yani o yemeği ıslatır gider. Az daha arabayı vuracaktın. Şimdi sakin sakin arabanı sürüyorsun. <laughs> Abi bu da benim ya. Ya bazen o kadar ilginç şoförler var ki böyle bir anda makas atıyorlar falan. Böyle kalıyorum. Ondan sonra 40'la falan gidiyorum ağlaya ağlaya. Abi çok kötü bir şey ya. Lütfen şoför arkadaşlar arabanızı düzgün sürün. 500'le gitmeye gerek yok. Ne demişler? Geçmiş olsun diyeceğine geç geldi desinler daha iyi. Babanla aynı otel odasında kalmak zorundasın.
<laughs> Abi bu nasıl bir horlama? Bu babalar niye böyle ya? Ya horlama değil, kükrüyor ya. Yani o kükremeyi aslan görse yemin ediyorum ormanın krallığını falan bırakır. Eğer baban evde horluyorsa videoya like at. Ne alaka diye sorma, like at. Yine her gün hepimizin yaptığı bir şey. Bir şeyi satın alırken altlardan ya da arkalardan <laughs> satın alıyoruz ya. Abi bunu herkes yapıyor. O yüzden sen en arkadakini alıyorsun. O zaten senden önceki onu oraya koyan kişi. Yani o elledi. Bunu yapmamıza bence artık gerek yok ya. Gelin bu videoyu izleyenler artık bunu yapmayalım. En arkadan almaya çalışmayalım diyorum ama ben hep en arkadan alırım. Ne bileyim artık öyle alışmışız ya. Ben bunu bırakamam çünkü. Dudak kremi süren erkek taklidi böyle. Evet, ben de videodan önce sürdüm. Böyle ya. Gerçekten niye böyle sürüyoruz? Aa bak böyle, hatta dur, nerede benim dudak kremim? Bir erkekleri yorumlara alabilir miyim? Abi şöyle sürmüyor muyuz? Yani normali şöyle olması lazım. Şöyle ağzınızı bırakıp sürmeniz lazım ama biz genelde şöyle oluyor ya. Bunu yapmadan <laughs> süremiyorum ben. Dolaplarında canavar var mı diye kontrol ediyorsun ve çocukların sana anne dikkatli ol diyor. Çocuğum olmadığı için bilmiyorum ama çocukken dolabın içinden canavar çıkacağına inanıyordum. Buna hepiniz inanıyordunuz değil mi? Yatağın altında da canavar vardı eskiden, dolapta da vardı. Karanlık olan her yerde canavarlar vardı. Yok, canavar yok. Büyüyünce anlıyorsun. Küçük bir çikolatayla kendimi şımartıyorum dedikten sonra <laughs> bütün çikolataları yemek gerçekten çok doğru bir şey. Çünkü çikolata mutluluk hormonu salgılattırdığı için yediriyor kendini. En iyisi hiç yememek. Abi gidin kendinizi başka şeylerle ödüllendirin. Çikolata yemeyin, gereksiz. Zaten de yaz geliyor, vallahi şişersiniz.
There's nothing I hate more than people who talk in talk language in real life, bro.
Hayatımda bundan daha fazla nefret ettiğim bir şey yok. İnsanların TikTok ağzıyla konuşması.
The other day I'm walking right, and a girl bumps into another girl.
Gerçek hayatta. Abi anlatıyor, kızlar birbirlerine bir şeyler yapmış. Neyse ben onu dinlemeyeceğim. Ben de gerçekten nefret ediyorum ya. Günlük hayatta sosyal medya ağzıyla konuşan insanlardan nefret ediyorum. Durduk yere diyor ki şöyle yapmışımdır. İşte bir şey oluyor me. Öyle oluyor işte benim mod falan. Abi gerçek hayattayız ya, öyle kelimeler sadece sosyal medyada var. Lütfen Türkçemizi düzgün konuşalım. Böyle saçma sapan kelimeler kullanmayalım. Erkek arkadaşım bana sarılıyor.
Evet, yani mantıken böyle olması lazım.
Çünkü saçlarınız arkaya doğru gidiyor. Ne oluyor? Arkadaki kişi bu sefer ölüyor. Ama tabii siz de haklısınız. Yapacak bir şey yok. Yani saçını arkadan alıp öne atacak halde değilsiniz herhalde. Aksiyon filmi izledikten sonra gelen maskülen enerji diyor. Yani o aksiyon filminden çıkışınızı biliyorsunuz değil mi? Böyle hadi bir şey olsun dersin ya, böyle izlemişsindir kaslı kaslı adamları. Sen de gidip böyle bir gaza gelirsin falan. Şu an çok hissettim ya onu. Dondurmamı böyle yiyorum, düz kalıyor gibi bir şey diyor da dondurmamı ben böyle yemiyorum şahsen. Dondurma dediğin kaşıklanır ya da onun özel kaşığı var ya şöyle ince. Onunla yenir. Ben hiç öyle düz yemiyorum ya. Aramızda böyle yiyen var mı? Böyle de yemek iyiymiş ama düz kalıyor çünkü. Sadece anneme söylediğim şeyi bütün ailenin nasıl bildiğini düşünüyorum. Abi anneye söylediğin şey herkesin kulağına gider <laughs> yani.
Bunun kaçar yolu yok. Yani annene söylediysen o gitti artık. Bütün sülale dedene babaannene kadar gider o. Ailen seni televizyonu tamir etmek için çağırıyor ve sen sadece fişi çekip takıyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun. Artık onların gözünde bir hackersın. Artık sen elektrik elektronik mühendisisin. O hissiyat çok güzel ama ya. Onlar anlamıyor ya, kandırıyorsun onları. Tuvaletin kapısını nasıl açacağını bilmiyorsun diyor da ben uçağa az bindim ama hiçbirinde de tuvalete gitmediğimi fark ettim ya. Bir dahaki bindiğimde ben bir tuvalete gideyim. Uçakta tuvalet nasıl oluyormuş? Kapıda böyle açılıyormuş. En azından öğrenmiş oldum yani. Aynı yabancı kişiyi başka bir dükkanda daha gördüğünde hiç yaşıyor musunuz bunu? Böyle aynı dükkandasınız. Birini gördünüz, sonra başka dükkana geçtiniz, yine aynı kişi. Ben hemen şey moduna geçiyorum ya. Sadece ölüler görür kral. Bir tedirgin oluyorum ama. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepimizin anlayabileceği TikTok videolarına baktık. Günlük hayatınızda hangilerini yaşıyorsunuz yorumlara bekliyorum. Eğer videoyu şu ana kadar eğlenerek izlediyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlenceli video gelsin diyorsanız videoma güzel bir yorum bırakmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan kanallarımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.